Kalifiye eleman nasıl sabah akşam çalıştırılır? Oynat bakalım.
CEO'muz bize villa kiraladı. Biz normalde remote çalışıyoruz ama çok yoğun ve birbirimize yakından ihtiyacımız olan bir dönemden geçtiğimiz için böyle bir karar alındı. Erken gelenler hemen çalışmaya oturmuş zaten. Ben de şöyle bir evi turluyorum, öğreniyorum. Bir tane içecek kapıyorum ve hemen yerime geçiyorum. Bu dönemde sabahlara kadar çalışmamız
Oğlum burada var ya tam CS LAN game.
Hiç. Oo, harbiden
Evet, setup kurulmuş ya.
Setup kurulmuş, bir de böyle toplanıyorsun abi.
ya.
Bir de LOL partisi.
gereken bir zamandı. O yüzden sürekli böyle kahve içiyoruz. Ben fazladan laptoplarımı da getirdim böyle arkadaşlarım faydalanır diye. Tabii ki bizim olduğumuz yerde kedi beslemeden de duramayız. Hemen kediler bizi buluyor. Arada güzel
Kedilere aç bitir salam verin ha. Cimrilik yapmayın, aç bitir salam verin ha. Öyle cimrilik yapmayın, biraz hayvan sevgisi olsun içinizde. Aç bitir salam. Sokağınızda gördüğünüz kedileri arkadaşlar gidin marketten 2 dakika aç bitir salam alın. Onu verin yesin hayvan.
haberler alındı, danslar edildi. Sürekli yine bir kahve yapıyorum. Bir nefes alma molası. Sürekli dışarıdan söylediğimiz için burada birazcık kilo aldım. Sağdaki CEO'muz oluyor bu arada. Burada bir de depreme yakalandık ama Allah'tan dışarı çıkması çok kolay bir evdi. Sürekli bilgisayar başında kahve içiyor gibi gözüksem de aslında buralarda çalışıyordum. Sigara içenler dışarıda üşürken ben içeride ısınıyordum. Annem bu arada bize tobokki yaptı. Gece saat 2-3 görüyorsunuz.
Bu içindeki ne ya?
Biz hala <laughs> ayaktayız tüm ekip. Ekibimizin içinde karı koca olanlar da vardı. O yüzden çok çok eğlenceli geçti. Arada bir ara verdik. Böyle animasyon izledik. Bunu bana benzettiler. Yine birazcık kedi seviyorum ve haftayı böyle kapatıyoruz.
Ne güzel lan CEO'lar ev tutmalar falan.